Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahu la yura fid dünya. Allah dünyada baş gözüyle görülmez. Emma ru'yetullahi bil absari fid dünya. Yüce Allah'ın dünyada gözlerle görülmesine gelince fehâde gayru vaki'in. Bu vaki olmamıştır. Lienne absarana, çünkü gözlerimiz acizetun, acizdir, an ru'yetillahi, Allah'ı görme konusunda acizdir bundan dolayı. La lienne Allah la yura. La değildir ki lienne Allah la yura. Yüce Allah'ın görülmeyeceğinden sebep değil ha. Ve illa aksi halde fe innel melaike, şüphesiz melekler yaravne rabbehum, Rablerini görmektedirler. Ancak bizim yaratılışımızdaki eksiklik ve kusur, gözlerimizin kudretinin buna malik olamayışı Yüce Allah'ın dünyada görülmeyeceği sonucunu doğurur. Vaha hiye şemsu, vaha işte hiye şemsu, al sana güneş mevcudetun, o var, mevcuttur. Ve yaraha ahaduna, bizden biri güneşi görür, an bu'din, uzaktan görebilir. Fe izâ haddakal basara, ancak gözlerini diktiği zaman fi şuaiha, güneşin ışınlarına doğrudan diktiği zaman da'ufe an ru'yetiha, güneşi görmesi zayıflamaya başlar. La li'enneha, bu durum la tura, güneşin görülmeyeceğinden dolayı değildir ki. Bel bilakis li aczil insani, insanın acziyetinden dolayıdır. An zâlike, güneşe doğrudan bakmaya dair acziyetinden dolayı. Vettefakal muslimune, Müslümanlar ittifak ettiler, icma ettiler ala şu husus üzerinde ennehu la yarallâhe, Allah'ı göremeyeceğini ahadun, hiçbir kimsenin gayru Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhisselam'dan başka Allah'ı kimse göremeyecektir fi dünya bi ayneyhi, dünya hayatında iki gözüyle göremeyecektir şeklinde İslam alimleri ittifak etmiştir. Hani şu hususta eğer dünya hayatında Allah görülecek ise onu bir tek Resulullah aleyhisselam görmüştür şeklinde bir ittifak var. Ancak vaktelefel ulemâ'u, alimler ihtilaf ettiler, farklı görüşler ileri sürdüler. Bel hatta ve sahabetu, sahabiler dahi ihtilaf ettiler bu konuda. Hangi konuda? Fi rü'yetir Resul sallallahu aleyhi ve sellemin görmesi konusunda. Lillahi yüce Allah'ı leyletel miracı, Miraç gecesinde gördü mü görmedi mi şeklinde hatta sahabe arasında bile ihtilaf var. Fezehebet Ayşe radıyallahu anha. Ayşe radıyallahu anha annemiz ila hangi görüşe meyletmiş? Ennehu sallallahu aleyhi ve sellem lem yarallâhe, Allah'ı görmemiştir leyletel miracı, Miraç gecesinde Allah'ı görmemiştir görüşünü tercih etmiştir.
Rava Muslimun an Mesrukin, İmam Müslim Mesruk'tan rivayet eder. Kale dedi ki kuntu muttekien inde Aişete. Kuntu muttekien, ben bir yere yaslı duruyordum, yaslanmıştım. İnde Aişete, Ayşe annemizin yanında bir yere yaslanmıştım. Fekalet, Ayşe annemiz buyurdu ki ya Eba Aişete, ey Ayşe'nin babası. Selâfetun, üç şey vardır. Men tekelleme, kim konuşur, dile getirirse, iddia ederse bi vahidetin minhunne, o üçünden birini, fakat ne yapmış olur? Şüphesiz a'zame alallahil firyete, Allah'a büyük bir iftira atmıştır. Kultu mahunne, ben dedim ki Ayşe annemize, mahunne, o üç şey de nedir? Kalet, Ayşe annemiz buyurdu ki men zaame, her kim iddia ederse ki enne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ra'a rabbehu, Rabbini görmüştür derse, fakat a'zame, çok büyük bir alallahi, Allah üzerine ne yapmıştır? El firyete, iftira atmıştır. Ve kuntu muttekiyen, ben bir yere dayanmıştım. Fecelestu, hemen doğruldum, oturdum. Fekultu ya ummel mu'minin, ve dedim ki ey müminlerin annesi, enzirini, bana bir mühlet ver. Ve la ta'celini, bana karşı aceleci davranma. Elem yekulillahu azze ve celle, peki Allah şöyle buyurmadı mı? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve lekad ra'ahu, şüphesiz onu gördü bil ufukil mubin, apaçık ufukta, gökte gördü ayetini zikreder burada. Sonra bir de ve lekad ra'ahu, şüphesiz onu gördü nezleten uhra, bir kez daha gördü şeklinde Resulullah Aleyhisselam'ın Rabbini gördüğünü hissettiren, buna istidlal getirebileceğini hissettiren ayetler okur Ayşe annemize. Fekalet, Ayşe annemiz der ki ene evvelu hâzihil umme, ben bu ümmetin ilkiyim. Se'ele an zâlike, bu durumu soran Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bu ayetlerden, bu konudan soran ümmetin ilk kişisi benim. Fekale, o ise ne buyurdu aleyhisselam? İnnemâ huve, şüphesiz huve o ayette geçen ra'ahu zamiri nedir? Hu zamirleri huve Cibril, o Cibril'i ifade eder. Yani o sahabinin, Mesruk'un daha doğrusu Ayşe annemize konuya itiraz sadedinde getirdiği ayetlerde onu şüphesiz apaçık ufukta gördü, bir diğer ayette onu bir kez daha gördü şeklinde Resulullah'ın Rabbini gördüğüne dair getirmiş olduğu ayetlere Ayşe annemiz şöyle cevap verir. Ben bu ümmetin bu konu hakkında Resulullah soru soranların ilkiyim. Ben de ona bu soruyu sordum. O dedi ki ayette geçen kimse ve Cibril. Yani benim Cibril'i görüşüm, benim Rabbimi görüşüm değildir şeklinde cevap verir. Lem erahu aleyhisselam buyurur da lem erahu ala suratihi lleti hulika aleyha. Lem erahu, ben Cibril'i görmemiştim ala suratihi lleti, hangi suretinde, hulika aleyha, yaratıldığı hal üzere görmemiştim. Gayra hateynil merrateyni, ayette geçen bu iki yer dışında zaten görmemiştim. Ra'aytuhu munhabitan, onu mine semai, gökten aşağı doğru sarkmış halde gördüm. Sadden, kaplamıştı izamu halkihi, yaratılışının o büyüklüğü, ma beyne semai ilel ardı, gökler ile yer arasını kaplamış vaziyetteydi. İlk kez onu Cibril'i iki kez bu halde gördüm der. Thumma kâlet Ayşetu, sonra Ayşe annemiz buyurur ki evelem tesma ennallâhe yekûl, Yüce Allah'ın şöyle dediğini duymadın mı? La tudrikuhul ebsar, gözler onu idrak edemez. Ve huve yudrikul ebsar, bilakis gözleri o idrak eder. Ve huvel latiful habir. Bu ayeti işitmedin midir? Yani Yüce Allah'ın gözle dünya hayatında idrak edilemeyeceğini işitmedin mi? Evelem tesma, yine işitmedin mi ennallâhe yekul, Rabbimizin şöyle buyurduğunu? Ve mâ kâne li beşerin, hiçbir beşer için olacak iş değildir. En yükellimehullahu, Allah'ın onunla konuşması. Yani Allah bir beşer ile konuşmaz. İstisna geliyor, illa ancak VAHYEYN, vahiy ile konuşur. Ev min verai hicabin, veya hicabın arkasında, hicabı onunla arasına bir engel kılarak. Ev yursile rasulen, ya da bir elçi gönderir. Feyuhiye bi izni, izniyle ma yeşâ'u, dilediğini ona ne yapar? Feyuhiye ona vahyeder. İnnehu aliyyun hakim. Bu şekilde Allah beşerle muhatap olur der. Burada da görme <coughs> şeklinde bir ifade yer almamakta. Özellikle ev min verai hicabin kısmı hicap arkasından Allah'ın ancak beşerle konuştuğunu, beşerin Rabbimizi dünya hayatında göremeyeceğine istidlal getirmiş. Ve rava el-Bukhari an Mesrukin, yine İmam Buhari Mesruk'tan rivayetle kale şunu der. Kultu li Ayşe'te, ben Ayşe annemize dedim ki radıyallahu anhaya, ya ummeteh, ey anacığım, hel ra'a Muhammedun rabbehu, acaba Muhammed aleyhisselam Rabbini gördü mü diye sordum. Kalet, annemiz buyurdu ki, laqad kaffe şa'ri mimma kulte. Laqad kaffe şa'ri, tüylerim diken diken oldu. Mimma kulte dediklerinden dolayı tüylerim ürperdi yani.
Eyne ente min thelâthin? Eyne ente, ne durumdasın, ne konumdasın, min thelâthin? Şu üç şeye karşı tutumun nedir? Men haddethekehunne, her kim o üç şeyi tahdis eder, konuşur, dile getirir, iddia ederse fakat kezebe, şüphesiz yalan söylemiştir. Yani sana üç şey söyleyeceğim. Bil bakalım sen bunlara karşı ne durumdasın? Bunları her kim dile getirir, iddia ederse o bir yalancıdır, yalan söylemiştir. Sonra buyurur ki devamında men haddeseke, her kim sana dese ki enne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ra'a rabbehu, Rabbini gördü dese fakat kezebe, yalan söyledi. Thumma qara'at kavlehu teala, sonra Rabbimizin şu kavlini okudu. La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar ve huvel latiful habir. Ve kavlehu, ve bir de ve kavlehu teala şu ayeti okudu. Ve mâ kâne li beşerin, hiçbir beşere layık olmaz, beşer için doğru olmaz. En yükellimehullah, Allah'ın onunla konuşması illa VAHYEYN, ya bu durum vahiy ile olur, ev min verai hicabin, ya da hicap arkasından olur ayetini okudu. Ve mimmen zehebe ila ma zehebet ileyhi Aişetu, ve mimmen zehebe gidenlerdendir, ila şu görüşe gidenlerdendir. Ma zehebet ileyhi, ma o şey ki zehebet ileyhi o görüşe gitmiş de Ayşetu, Ayşe annemizin gittiği görüşü yine benimseyenler arasında kimler varmış? Abdullah İbni Mes'ud ve Ebu Hureyre radıyallahu anhum da bu görüşteymiş. وَالرَّاجِهُ enne Resul sallallahu aleyhi ve sellem lem yara rabbehu. Dedik ya, sahabe arasında da bu konuda ihtilaf vardı. Farklı görüşler ileri sürenler de var. Ancak er-racihu, konu hakkında racih olan, tercihe şayan olan enne Rasule sallallahu aleyhi ve sellem aleyhisselamın lem yara rabbehu, dünyada Rabbini görmediği şeklindedir. Emme İbn Abbas radıyallahu anhuma, İbn Abbas radıyallahu anhuma'ya gelince fakat kâne yekûlu bir rü'yeti, o yüce Allah'ın dünyada görüleceği görüşünü benimserdi. Raval Buhari anhu, İmam Buhari İbn Abbas'tan rivayet eder radıyallahu anhuma'dan. Kâle dedi ki kavluhu Teala, Yüce Allah'ın وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَ الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ وَمَا جَعَلْنَا kılmadık الرُّؤْيَةَ الَّتِي o rüyayı ki اَرَيْنَاكَ sana gösterdiğimiz rüyayı illa ancak ne kıldık? Fitneten linnâsi, insanları imtihan vesilesi kıldık. Ayeti hiye ru'ye aynin, bu görme Baş gözüyle görmedir. Uriyeha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah aleyhissalatu vesselama leylete usriye bihi, İsra gecesinde kendisine gösterilen görülme, baş gözüyle görmedir şeklinde İbn Abbas'ın tefsiri var. Ve rava Muslim an İbn Abbas radıyallahu anhuma, yine Müslim'in bu kez İbn Abbas'tan rivayetinde kâle, o dedi ki ra'ahu bi kalbihi. Müslim'de geçen rivayetinde İbn Abbas diyor ki Resulullah Aleyhisselam onu, Rabbini kalbiyle gördü. Bu kez burada bu ifadeler yer almakta. Ve fi rivayetin uhra, başka bir rivayette ise kâle, ne dedi İbn Abbas? Ra'ahu bi fuadihi merrateyni. Ra'ahu, Muhammed Aleyhisselam Rabbini gördü. Bi fuadihi, kalbiyle, merrateyni, iki kez gördü. Fe ahyanen yekulu İbn Abbas, görüldüğü üzere İbn Abbas kimi zaman ne buyurmakta? İnne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem, Muhammed Aleyhisselam'ın ra'a rabbehu, Rabbini gördüğünü, leyletel miraci bi ayneyhi, iki gözüyle Miraç gecesinde Rabbini gördüğünü söylemekteyken ve ahyanen yekul, kimi zaman da şöyle buyurmakta: İnnehu <clears throat> ra'ahu bi kalbihi merrateyn. Onu kalbiyle bir kez gördü. Ve ahyanen kimi zaman da yekulu der ki innehu ra'ahu bi fuadihi merrateyni, kalbiyle, kalp gözüyle iki kez Rabbini gördü şeklinde ifadeleri var. Ve racihu fi hâzihil mesele, bu konuda, bu meselede racih olan ma zehebet ileyhi Ayşe radıyallahu anha, Ayşe annemizin benimsediği görüştür. Fe Resul sallallahu aleyhi ve sellemin lem yara rabbehu, Rabbini görmediği leyletel miraci bi ayneyhi, iki gözüyle, baş gözüyle Miraç gecesinde Rabbini görmediği hakkındaki görüş racih olandır. Ve mimma yedullu ala enne hâze huve'r-racih. Peki bizi bu tercihe yönlendiren, bunun racih olduğu düşüncesine vardıran kanaat ne olabilir? Yine bunun delillerinden biri de ma ravahu Muslimun, Müslim'in rivayet ettiği an Ebi Zerr'il Gıffari radıyallahu anhu'dan, Ebu Zer Gıffari radıyallahu anh'tan rivayet ettiği hadistir. Kale dedi ki o, Seeltu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhisselama sordum. Hel ra'ayte rabbeke? Ey Allah'ın Resulü, sen Rabbini gördün mü dedim. Fekale aleyhisselam şöyle buyurdu. Nurun, bir nurdur. Enne arahu. Nereden göreyim, nasıl göreyim? Bir nur şeklinde buyurdu. Vel ma'na, hadisin manası şu.
Enne Resul sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah aleyhisselam lem yara rabbehu bi ayneyhi. İki gözüyle Rabbini görmemiştir. Li'ennen nura, çünkü buyruğundaki nur kelimesi huvel hicab, hicaptır. Ellezî yemne'u, mani olan min ru'yetihi subhanehu ve teala. Allah subhanehu ve teala'yı görmesine mani olan hicap var şeklinde aleyhisselamın buyruğu böyle yorumlanmış. Ve kenne Resul sallallahu aleyhi ve sellem, sanki Resulullah aleyhisselam kâle şöyle buyurmuş gibi. Keyfe arahu, nasıl göreyim ki? Ve nuru hicabun, onun nuru hicaptır. Beyni ve beynehu, benim ve onun arasındaki hicap nurdur. Nurdan bir hicap vardır. Yemnauni, beni alıkoyuyor. Min ru'yetihi, Rabbimi görmekten beni alıkoyan nurlu bir hicap var şeklinde yorumlanmıştır. Dolayısıyla raci olan görüş Resulullah Aleyhisselam'ın dünya hayatında Rabbini görmediği şeklinde. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.